Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Ve Edgar'ı tanıyacağız. Edgar. Ha tamam, ben zaten almıştım arkadaşlar, doğru. Yani şuradan ilk olarak ücretsiz sohbet şeyini alalım. Sonra hemen buradan bunu al diyelim. Hemen şu aşağı inip Edgar'a verelim. Evet, fark etmişsinizdir, bu hesapta Poco yok. Yani önceki Brawl Stars'ta Poco vardı, hatırlarsınız ki. Bunda olmamasının sebeplerinden ap açık bir şekilde la Poco yok. Yani farklı bir hesap. O yüzden hani burada, o yüzden burada Poco yok. Evet arkadaşlar, Edgar ee, Brawl Days sekizinci gün hediyesi. Yani destansı bir karakter, suikastçı. Gerçekten de güzel. Hemen bir açıklamasına bakalım. Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurlara da bayılır. Hmm, güzel. Hemen şuradan da bakalım özelliklerine. Sağlık üç bin üç yüz. Tabii ilk levelde böyle değil. Bizimki üç levelde üç bin, üç, üçüncü levelde üç bin üç yüz. Hareket hızı çok hızlı. Saldır Dövüş Kulübü'ymüş ismi. Düşmanlarına hızlı yumruklar atar. İsabet eden her bir yumruk kendisini iyileştirir. Güzel. Doldurma hızı çok hızlı. Hasar. Evet. No, çarpmayacağım ben şu an. Burada görüyorsunuz. İki tane yumruk atıyor. Ve bir tanesi de beş bin, beş bin dokuz yüz dört. Menzilli kısa. Hasar, hasar sağlık bu. Engel atlama. Edgar'ın herhangi bir engel üzerine atlayabilir ve geçici bir süreliğine hareket hızı artar. Ayrıca süper gücü yavaş yavaşça dolar. Evet. Yani arkadaşlar Daryl, Daryl gibi Ul-, ultisi kendi kendine doluyor. Yani atladıktan sonra atlıyor. Bence bu efsanevi olmalıymış. O derece güzel bir karakter. Neyse hemen girelim, bir maç atalım. Ben de hemen şunların seviyesini yükselteyim. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna doğru e, gelişmiş hesaptan oynayacağız. Tabii yeni seriye de başlayacağım ama ben şu an hem güzel izlenen bir seri hem de aynı zamanda ikinci şeyini atmak daha mantıklı geliyor. Hadi. Heh. Ben girelim şuradan, elmas kapmaca değil, evet. Allah. İyi. Bakın gördünüz, herkes Edgar.
Hop, brrr, tara tara tara. Şöyle bir emoji veriyor tabii beleş. Emojisi de güzel ya. Ben beğendim karakteri. Bakın ultisi kendi kendine doluyor. Mm, mm, mm. Gel Colt. Gel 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 hadi. Adam. Daryl gibi ya. Ben zaten Daryl'ı da çok severim. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Hızlandım. Hayatta yetişemezsin. Hadi. Hmm. Ah. Yenemezsin beni. Sesi de güzel. Ben gayet beğendim. Hayır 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 ya. Üf, abi kaça kaça bir hal oldum. Vallahi sinirleniyorum. Burada arkadaşlar şu yüzden canlı yayın açıyorum, artık açmıyorum. Açmıyorum. Ama Among Us git. Oğlum lan lan sen kimsin? Harcarım seni. Gel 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 gel. Normalde ben herkesin Edgar olacağını düşünmüştüm. Kızgın güllerin üstüne düşmüş. Sony'yim ben. Lay lay lay. Burada değil. Heh. Gel. Orta benimden. Hayır hayır hayır, gelemezsin gelemezsin. Git. Git git git. Öf. Birinci olurduk da olamadık. Allah. Şunu şu yap. Ad rengi zaten mavi, tamam. Devam. Şimdi çift hesaplaşmada deneyelim. Dan da dan. Tabii. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, babaannem aradı. O yüzden de şey maçtan çıkmak zorunda kaldım. Neyse biz devam edelim. Bir şey olmaz.
Hadi hadi. Bu arada arkadaşlar cidden yani az video atıyorum biliyorum ama böyle zaman olmuyor zaman. Hani videoda ismim geçmesini de istemiyorum. Yani ismimin geçmesine izin versem oh neler neler. Ama ismimin geçmesine izin veriyorum işte. Geçmesine izin vermiyorum. Gel. Batuhan'mış. Aa, şu kardeşimiz. Gel Batuhan'cığım, gel Batuhan'cığım. Kaç kaç kaç. Şuhade. Büyük ihtimalle o bu ikisi arkadaş. Oy. Bar. Hoppam. Gel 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 gel. Aldık. Evet. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. De ben bir şey fark ettim. Bu Edgar siyah oje sürüyor. Oğlum erkek adam oje sürmez. Mez. Erkek adam oje sürmez. Al abi. Tabii o karakter vermez. Neyse. Ee, şimdi savaş topunda deneyelim. Yani, o bir Edgar Edgar alamayız Edgar. Oh, gelişmiş hesapta olacaktım. İki kromatik falan. Üf, nasıl bir şey ama. Let's go. Hayır hayır ya hayır ya hayır hayır. Tabii savaş topunda ben sevmiyorum, oynamıyorum. Daha doğrusu futbolu sevmiyorum. Hadi. Hop kel toş babana koş. Hop babana koştu. Hop. Şeyi öldüreceğim. Çünkü beni gıcık ettin, gıcık ettin. Ultiyi boşuna mı kullandı o, bana mı öyle geldi?
Oyaladım. Koş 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 koş. Yenilmesini görelim. Evet. Atkısı kafasına vuruyor. Benim anladığım kadarıyla yani karakterin mantığı şu olayı. Bu Edgar işte bir tane canlı, işte bir tane atkı buluyor. O atkı da canlı. Fark ettiyseniz zaten onlar kendi yumrukları değil. Şu atkının yumrukları. El gibi bakın. Neyse. Deneyelim. Elmas kapmacaya gidiyoruz, gidiyoruz elmas kapmacaya. Elmas kapmacayı da sevmiyorum. Ben genellikle tek hesaplaşma seviyorum. Hadi hadi ya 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 ya. Çünkü, çünkü elmas kapmaca arkadaşlar çok zorlaşıyor. He, tebrik I do this. Sesleri de garip. O karakteri sevdim mi? Sevdim. Hop. Selam. Selam, sen Poco'yu geberdin. Hayır. Öldün işte. Hadi hadi hadi. Hadi abisi. Uğraştırmayın beni. Hadi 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 hadi. Hadi canım. Hadi. Sinirlendiriyorsunuz ama be. Hop. Ya ya ya. Hayır. Abi Poco. Neyse abi hızlıyım. Önüme bakmayacağım. Poco'yu bulana kadar hiçbir şey. Poco'cum. Sen bir geber. Abi. Yok ya, böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Şu dur ya, şu videonun sonunda bir bu hesaptan bulalım. Güzel olur. Her savaşı kendi başına.
Ne haber? Gel buraya, gel buraya. Işınla beni. Hop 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 hop. Ya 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 ya. Neyse biz bence gelişmiş hesaba gidelim. Yoksa hadi arkadaşlar gelişmiş hesaba geçiyorum ben. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an burada görmüş olduğunuz gibi hemen buradayız ve aynı zamanda gelişmiş hesaptayız. Çok garip bir cümle oldu, evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi üç max karakter nerede? Yani en çok kupa. Kupa değil. Endüstri kupa değil. Ha, seviye. Görmüş olduğunuz gibi Barley on seviye, Shelly on seviye, Nitam dokuz seviye. Çünkü neden daha yıldız gücü çıkmadı? Hadi neyse. Enderliğine göre azalan. Dur ya, enderliğine göre azalan yapalım. Güzel oluyor. Ha, gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi Gale, Surge, iki gizemli, gayet güzel bir hesap görmüş olduğunuz gibi. Öyle derkenler hesap ver falan diye gelmeyin. Hesap verme. Neyse hemen burada da biraz bakalım, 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 bakalım. Yer sarsıcı satılıyor bula. Neyse. Arkadaşlar hemen Edgar'la oynamayacağım. Edgar'la biraz önce oynadık. Biraz Surge olalım. Hmm. Hmm. Surge'le savaş topu atalım. Hemen hemen. De Surge'den girdiğimizde bu oluyor. Hem rütbesi sıkıntı. Hem, hem rütbesi sıkıntı, hem kromatik, hem de seviyesi üç level, yani iyi. De sıkıntı oluyor bu. Artık bir başka bir karakter çıksın yani. O, o dönme şeyini görmek istiyorum, böyle rahatlatıyor beni. Hadi al bakalım. Hadi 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 hadi. İnternet ama ya. Hemen. Hmm, hemen şuradan. Hayır hayır hayır, gel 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 gel. Of. Ne yaptığımı gördünüz mü? Aa! Aa! Aa!
Şoktayım. Adamın üstünden atladım. Adamın üstünden atladım. Ultiyi bastım. O geçti geçti. Ama nasıl? Ama nasıl? İmkanı yok. Böyle bir şey olamaz. İmkanı yok. İmkanı yok. Bakın. O koştu. Ultiyi kullandı. Ben de kendi ultimden onu dodge'ladım. Baban da mı dodge'luydu? Dodge, dodge be. Bakın. Hani biraz önce o böyle gitti ya. Aslında Sprout. Deli etme adam. Hayır, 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 hayır. Hayır. Dört level olmak istiyorum. Hadi gel, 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 gel. Gel, dört level gel. Gel babaya gel. Dört levelde her şey iyi. <laughs> Ay hay ha ama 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 ya ama. Neyse. Koş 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 koş. Tam da karakteri ulti bakımından maxlamıştım. Abi Gale'a gıcık ama şey gıcık oldum. Şu gene cine gene. Hadi hadi hadi. Evet adam o. Neyse arkadaşlar, daha fazla Brawl Stars videosu gelmek için kanala abone olmayı unut. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Daha daha, daha fazla daha fazla bu tarz videolar gelecek. Neyse dur. Ben bunları biraz burada söyleyeyim. Saçma oldu. Hayır, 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 hayır. Gelemezsin. Gel al. Hayır, hayır. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Oh, oh, oh. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarz video gelmesi istiyorsanız, istiyorsanız, istiyorsanız tamam. İstiyorsanız diyeceğim. İstiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın ve hoş, hoşça kalın.